Değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Tabii ki Novais farklı bir futbolcu. Bugünkü önemli transferimiz adı Novais. Hepinizin bildiği. Yuvaya tekrar döndü. Kendisi zaten oynadığı dönemde biliyorsunuz takımımıza çok katkı sağladı. Hem futbolculuğuyla, hem kişiliğiyle, hem beyefendiliğiyle hepimizin gönlünde taht kuran birisiydi. Taraftar da yine öyle. Onun için tabii Novais bizim için özel bir futbolcu.
Um jogador que tu gostava, todo mundo gostava.
Çok katkı sağlayacağına inandığımız bir futbolcu. Kendisi de tabii burayı çok seviyor. O da önemli.
Tu também gostas daqui.
Bazı fedakarlıklar yaparaktan da buraya geldiğini biliyorum.
Tu também fizeste algum sacrifício vir do país Arábia para cá.
Yani bizim önemimizi bilen, Alanyaspor'un önemini bilen bir futbolcu. Biz de onun değerini bilen bir yönetimimiz. Onun için yeniden 2 yıllık anlaşmamız var.
Nós sabemos o teu valor, tu sabes o valor do presente.
Daha önce biliyorsunuz kiralık oynamıştı.
Alanya, 2 anos, 2 anos, última vez que jogaste como empréstimo.
Şimdi yuvasına Alanyaspor'un futbolcusu olarak geri döndü.
Agora um jogador definitivo, uma transfer definitiva.
Aramıza hoş geldin Novais.
Bem-vindo.
İnşallah hem kulübümüze hem de Novais için de hayırlı olur.
E